Sevgili Şahin Video izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlarımız. Bugün gerçekten e, çok güzel bir video çekeceğiz ve bu video çok faydalı bir video değerli arkadaşlar. Bugün sizlere altınla satılan e, bir şey tanıtacağım. Altınla satılıyor arkadaşlar. E, şu elimde görmüş olduğunuz e, çam sakızı değerli arkadaşlar. Gerçekten altınla satılıyor. Kilosu bin lira ile üç bin beş yüz lira arasında değişiyor sevgili arkadaşlar. E, bu doğal olarak e, nedir? Doğal olarak değerli arkadaşlar çam sakızıdır. E, çamlardan kendi ellerimle toplamış olduğum çam sakızıdır. E, nadir bulunan, e, uzun aramalardan sonra elde ettiğim emeğin karşılığıdır. Bu e, biraz sonra ne yapacağımı size anlatacağım sevgili arkadaşlar. Bu yanımda görmüş olduğunuz e, gerçek karakovan balıdır. E, üç dört aydır bekledik e, güvendiğimiz arkadaşlardan. üç dört ayın sonunda nihayet açıldı. E, peteği doğaldır, kendiliğinden yapılmıştır ve karakovan balıdır arkadaşlar. E, onu da anlatacağım size. Şu elimde görmüş olduğunuz sevgili arkadaşlar ökse otudur. Yani e, ökse otu nedir değerli takipçilerimiz? Ökse otu e, asalak bir e, bitkidir. Genellikle bütün ağaçlarda olur. Armutlarda, elmalarda, işte üzümü vardır üzerinde. Bütün meyve ağaçlarında olur. Ancak bize e, gerekli olan nedir değerli arkadaşlar? Bize gerekli olan kuşburnunun dalında olması gerekiyor. Yani diğerleri çamdaki, armuttaki, elmadaki, kirezdeki diğer meyvelerde başka bir rahatsızlıklarda kullanılıyor. Ama bize asıl gerçek olan arkadaşlar kuşburnunun dalında bu ökse otunun yapışık olması gerekiyor. Biz bunu nasıl temin ettik? Yaklaşık bir hafta aramalardan sonra e, ortalama dört beş dozluk e, bu ottan bulduk değerli takipçilerimiz ve bu otu iki üç aydır kurutuyoruz. Yani bunu kurutmak o kadar zor ki e, kurumuyor. E, üç dört ay bekledik, kurudu. Şimdi ökse otu, bal ve çam sakızını birleştirerek ne yapacağız değerli arkadaşlar? Basuru tamamen bitiren macun yapacağız. Bunu daha önce köydeki bütün yaşlılar yapıyorlar. Yaşlı abilerimiz e, yapıyorlar. E, hatta bize de yaptılar kendileri. Hakikaten bugüne kadar e, hiç iyi olmadık diyeni duymadık dediler. Atalarımız, dedelerimiz yıllardan beri bu karışımı yapıp e, basur rahatsızlıklarını tedavi ediyorlar. Biz de kendimiz de bu basur e, rahatsızlığından Bu bitkiden, e, bu karışımdan iyi olduk. Ben kendim bizzat kendim kullandım değerli arkadaşlar. İşte bunun için e, birkaç dostumuz bizden bunları istedi. Onların için özel olarak dağlara gittik, bulduk, topladık, e, temin ettik. Şimdi de onun karışımını hazırlayacağız. Şükrü amcadan öğrendik. Şükrü amca bize nasıl yapılacağını, yapılacağını, ölçülerini öğretti arkadaşlar. Biz de Şükrü amcanın ölçülerine göre aynısını şimdi yapacağız. Yapacağız yapmasına ama e, şu yaprakları robotta e, geç de olsa ufalanıyor. Ancak şu görmüş olduğunuz sap tarafları sevgili arkadaşlar, bunlar e, robotta dahi e, parçalanmıyor. Onun için böyle taşla burada e, bir ağışta un haline getireceğim, ezeceğim. Daha sonra da robotta yapraklarıyla beraber çekeceğim. Daha sonra macun aşamasını sizlere göstereceğim sevgili arkadaşlar, nasıl yapılacağını. Evet, işte altında satılan e, doğal e, çam sakızı sevgili arkadaşlar. Bunu biraz sonra e, üyüteceğiz. Maden gibi gerçekten değerli olan bir çam sakızının ham maddesi kendisi, yani orijinal hali arkadaşlar. Çamlardan ellerimle toplamış olduğum çam sakızı. Ökse otu yaprakları değerli arkadaşlar ve yaprakların yanında sapları, e, saplarıyla yapraklarını ayrıştırdık, ayrıştırdık sevgili arkadaşlar şu şekilde. Şimdi e, ancak sap kısmı robotta çekilmiyor. Onun için bu sap kısımlarını e, ağacın üzerinde taşla ezeceğiz. Daha sonra e, üyüteceğiz arkadaşlar. Karıştıracağız yapraklarıyla sapları beraber, ikisini yani. Burada görmüş olduğunuz gibi e, hakiki orijinal e, karakovan balımız var sevgili arkadaşlar. Bunu da macun yaparken sizlere açıp göstereceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi saplarını ezmeye başlayalım. Bunun hiçbir yeri boşa gitmemesi lazım. Onun için şöyle surfa bezi serdik ve surfa bezinde bunları eziyoruz arkadaşlar. Şöyle saplarını da üyütüyoruz. Üyüttüğümüz sapları gene böyle yapraklarından karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle temiz bir bezin içine koydum arkadaşlar. Sıçramaması için böyle daha kolay olacağını düşündüm. Hem sağa sola sıçramıyor.
Bayağı yumuşamış böyle bezin içinde. Tekrardan bezle döveceğiz. Evet sevgili arkadaşlar. Robotta çeker gibi bayağı olmuş. Evet değerli arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bakın kına gibi oldu. Şimdi bunu robota atabilirim artık. Bu şekilde daha kolay dövüldü. Öbür türlü zordu. Evet. Eski bezin ortasına yaprakları da döküyorum arkadaşlar. Böyle e, daha kolay oluyor. Robot da zorlanmayacak şimdi. Burada döveceğim. Evet arkadaşlar, un gibi oldu. Robotta çekerken daha kolay çekilecek şimdi. Yaklaşık beş dozluk e, öksotumuzu şimdi küçülttük arkadaşlar. Şimdi robottan geçireceğiz bunu. Daha ince hale getireceğiz ve çam sakızını da ince hale getirdikten sonra e, işleme devam edeceğiz. Çok güzel oldu. Bayağı ezildi yani. Şimdi e, robottan geçirelim artık. Bu evde e, şey robotu bulamadım. Bunu da deneyeceğim. Ülker Hanım olmadığı için nereye koydu bilmiyorum. Bunu da deneyeceğim. İnşallah olur. Aynı yöntemle sevgili arkadaşlar böyle çam sakızını da döveceğiz. <laughs> Altından satılan çam sakızı. Bunları böyle e, robota atmadım. Çünkü robota atarsak robota yapışır, çıkmama ihtimali var. Onun için böyle burada döveceğim arkadaşlar. Aynı yöntemle deminki otu dövdüğüm gibi bunu da döveceğim. Bu bezi atacağız artık. Bu bez kullanılmıyor. Temiz bir bezin içine döveceğiz.
Şöyle çıkış şekline getireceğiz. Gene ağacın üzerinde keserle şöyle vurarak aynı yöntemle bunu da ezeceğiz. Çünkü robotun bıçaklarına yapışırsa sakız çıkmama ihtimali olabilir arkadaşlar. Böyle kolay, pratik. Çam sakızı çoban armağanı derlermiş ama şimdi çoban armağanı falan değil arkadaşlar. bin lira ile üç bin lira arasında satışı yapılıyor. Bu görmüş olduğunuz çam sakızının. Eskiden çobanlar armağan edermiş çam sakızı toplayıp ama şimdi parayla bile bulunmuyor. Nasıl oldu bizim çam sakızı? Oo, un gibi oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bayağı da fevkalade güzel oldu. Un gibi oldu arkadaşlar. Bunlar yaş, yaş olanlar ezilmiyor. Ama kuruları ezilmiş. Sorun yok. Bunlar zaten ee, balın içinde arkadaşlar eriyorlar yani. Evet. Yaklaşık burada arkadaşlar beş yüz gram çam sakızı var. Dövülmüş. beş bardağa bu beş yüz gram çam sakızını karıştıracağız. Hakiki gerçek bal olacak arkadaşlar. Gerçek balımızı açıyoruz. Bakın böyle hakiki gerçek bal. Polenli. Polenler de içinde sevgili arkadaşlar. Bu balı bulmak için üç ay bekledik. Şimdi buraya balımızı ilave ediyoruz. Burada altı kilo bal vardı arkadaşlar. Şöyle beş kilo kadarını koyduk.
Şurada bir kilo kadar kalsın, ölçü fazla gelmesin diye. beş kilosunu yapıyoruz şimdilik. Elimizde beş dozluk var çünkü. O yüzden şöyle arkadaşlar balımızı gördünüz. Ee, petekli karakovan balı ve e, polenli, içinde polenler de var arkadaşlar. üç ay bekledik bu balı, e, dört ay bekledik arkadaşlar. Çok güvenilir bir yerden aldık. Kilosu da yüksek fiyattan arkadaşlar bunun. Yani yüz elli iki yüz liralık, üç yüz liralık bal değil bu. Daha pahalı. Ee, bu balı da bal iyi olmazsa hiçbir zaman e, ilacın faydası olmayacak arkadaşlar. O yüzden en önemli faktör burada balın gerçek olması. Biz de o gerçek balı bulduk Simav'dan. Ee, bir arkadaşımızdan bulduk. Ee, çok dürüst olduğuna güvendiğimiz bir arkadaş Emrah kardeşimizden, Berber Simavlı Emrah kardeşimizden bu balı aldık. İnşallah hastalara şifa olacak şimdi bu. Şimdi karışımımızı yapıyoruz artık. Şöyle bir klasik bardağa e, bir kilo bala gelecek şekilde ayarlıyor sevgili arkadaşlar. Şöyle olacak. Yani tam ağzına kadar doldurmanıza gerek yok. Böyle beş bardak açacağız sevgili arkadaşlar. beş kilo bala bunu bu şekilde karıştıracağız. Bardağın yarısına kadar çam sakızı koyacağız. Çam sakızı da yarısı olacak arkadaşlar. Her ölçü için bir kilo bal için böyle bir, iki, üç, dört ve bu beş. beş tane de çam sakızı koyduk sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu burada iyice birbirine yedireceğiz sevgili arkadaşlar. Macun haline gelecek. Tamamen ezeceğiz birbirine, bu bal onu yiyecek sevgili takipçilerimiz.
Uzun emeklerden sonra macunumuzu hazırlıyoruz. Yaklaşık beş altı kişilik macunumuz oldu. Zaten önceden yazdırmışlardı bu arkadaşlar bize. Onlara bu macunu göndereceğiz. Kargo ile göndereceğiz arkadaşlar. Burada kavanoz yokmuş. Kavanoz olmadığı için mecburen bunu dairedeki eve gideceğiz. Oradaki marketlerden kavanoz alacağız. Kırılmayacak şekilde kavanozları tamamen korumalı şekilde kargo yapacağız arkadaşlar. Bu kırıldı mı bitti. Onun için kargo aşaması çok önemli. Çok zor bulunan, çok uzun emeklerden sonra yapılan bir şey. Allah'ın izniyle hastalarımıza şifa olsun inşallah. Şükrü amcanın elini ben aldım gari. Tamamen balı yedirmek lazım arkadaşlar buna. İyice çam sakızıyla ökse otu bal birbirine karışması lazım. Sabahları bire yemek kaşığı aç karnına bunu yiyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle basurdan bir daha eser kalmayacak yani. Tamam arkadaşlar. Kavanozlara koyacağız artık. Balımız hazır. Evet arkadaşlar, şimdi finale geldik. Artık macunumuz hazır hale geldi. Sıfır kavanozlarımızı yıkadık. Kapakları da sıfır. Hiç kullanılmadı değerli arkadaşlar. Yaklaşık yedi sekiz aylık bir maceramız burada sona erecek arkadaşlar. Kış aylarında ökse otlarını topladık. Yani beş gün altı gün dağlarda dolaştık eşimle beraber. Yaklaşık beş dozluk bulabildik. Çünkü her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Bu ökse otu değerli arkadaşlar kuşburnunda olması gerekiyor. Yani armuttaki, elmadaki, diğer meyvelerdekiler başka hastalıklar için kullanılıyor.
Bu e, kuşburnunda yetişmesi gerekiyor bu öksü otunun. Yani kuşlar e, dışkılarını kuşburnuna yapması lazım ki orada büyüsün. Asalak bir bitki olduğu için kuşların dışkısıyla ürer arkadaşlar. Kuşlar bu e, öksü otunun üzümlerini yerler. Beyaz beyaz üzümleri vardır. Onlar tüketilmez, toksinlidir. Onları yedikten sonra e, midelerinde işlemden geçirirler ve tünedikleri dallara e, yaparlar. O dışkıdan orada e, bu öksü otu meydana gelir ve kuşburnu özünün suyunu çeker arkadaşlar. Yani asalak bir bitki olduğu için, çünkü bitkilerden beslenir. Kuşburnundaki şifaları üzerine çeker. Şifalarını üzerine çektiği için aslında ökse otunda değil e, şifa. E, kuşburnunun özünü çektiği için e, ökse otunda şifa oluyor arkadaşlar. Tabii ki şifa Allah'tandır. E, ancak birçok e, hastalığı köyümüzdeki insanlar bu şekilde tedavi ettiler, e, etmeye devam ediyorlar. Yüzyıllardır atalarımızdan, dedelerimizden bu otla e, macun, çam sakızı ve öksü otunun karışımıyla bu macunu yapıyorlar ve birçok e, hastalığı, basur hastalığını bu macunla e, tedavi ediyorlar. Benim kendimde de vardı. Yaklaşık on yıldır çekiyordum. Köyde Şükrü amcamız bize bu macundan aynı bu şekilde yaptı. Bir kavanoz böyle e, bitirdim ve çok şükür o günden bugüne herhangi bir rahatsızlığım yok. Şükrü amca diyor ki bugüne kadar yirmi beşin üstünde hastaya yaptım. Hiç kimse ben iyi olmadım demedi diyor. E, hakikaten e, ben de iyi oldum. O yüzden e, biz de bunları böyle yakın arkadaşlarımıza kendimiz beş kişilik arkadaşlar, fazla yok. beş kişilik bu yakın arkadaşlarımıza bunları göndereceğiz. Bismillah diyerek, ya Allah ya Şafi diyerek kavanozlarımızı doldurmaya başlayalım. Evet arkadaşlarımız, artık kavanozlarımızı hazırladık. beş arkadaşımıza bunları göndereceğiz. İnşallah şifa olur değerli arkadaşlar. Şöyle uzun uğraşlardan sonra nihayet bunları e, kargoya hazır hale getirdik. Şimdi paketleyip daha sonra da kargoya göndereceğiz sevgili arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan kaçınmayın. Kanalımıza abone olursanız e, memnun oluruz değerli arkadaşlar. E, Şahin Video'da kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli arkadaşlarımız.